Oyun başlasın, enerjim yüksek, kalabalık coşsun. Ritmi hisset, zafer peşinde koşuyoruz. Düşmüyoruz, birlikte güçlüyüz, asla pes etmiyoruz. Oyun başladı, sesimiz yükseliyor. EmrahMelio burada, kalpler coşuyor. Canlı yayında biz, bu gece bizim. Ayyıldız ruhuyla hep beraberiz biz. Düşler peşindeyiz, her anı değerli bu yolculukta. Arkadaşım, asla yalnız değilim. Yükseliyoruz, hedefe kilitlenmişiz. Her yayında daha da güçleniyoruz biz. Küçük bir hayalle başladık biz buraya. Şimdi milyonlarca göz bizde sıraya. EmrahMelo'yla bu yol bitmez. Oyun devam ediyor, biz de hep beraberiz. Oyun başladı, sesimiz yükseliyor. EmrahMelio burada, kalpler coşuyor. Canlı yayında biz, bu gece bizim. Ayyıldız ruhuyla hep beraberiz biz. Oyun başladı, sesimiz yükseliyor. EmrahMelio burada, kalpler coşuyor. Canlı yayında biz, bu gece bizim. Ayyıldız ruhuyla hep beraberiz biz. Sahne bizim, bu anı kutluyoruz. EmrahMelo'yla her zaman buradayız. Hayat bir oyun, biz de oyuncuyuz. Canlı yayında hep beraber yola devam ediyoruz.